Şimdi size Kılıçdaroğlu'nun gizlediği büyük bir sırdan bahsedeceğim. Altılı Masa'dan Deniz Baykal'ı ziyaretine, Amerika'ya gidişinden CHP'nin başına geçişine bir yol haritası çizeceğim. Kılıçdaroğlu'nun Deniz Baykal'ı evinde ziyaret etmesi bazı yazarlar tarafından ikili arasında olumlu bir görüşme olarak yansıtılsa da gerçek bu değil sanırım. Baykal'ın kabuldeki resminden Kılıçdaroğlu'nun ziyaretinden hiç hoşlanmadığı açıkça görülebiliyor. Ayrıca Baykal'a yakınlığı ile bilinen CHP eski Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz Ateş ise dikkat ederseniz 3 kişinin fotoğrafı var. Orada halinden memnun mutlu olan gülücükler dağıtan Sayın Kılıçdaroğlu. Deniz Baykal'ın yüzüne baktığımızda acı, ıstırap ve büyük bir hayal kırıklığı görüyoruz ifadelerini kullanmıştı. Baykal şüphesiz kendisine yapılan kaset kumpası sonrasında Kılıçdaroğlu'nun kendi koltuğuna oturmasında bir şeylerin şüphelendiği anlaşılıyor. Uzun yıllar CHP Genel Başkanlığı koltuğunda oturan Baykal'ın istihbarat dünyasından yakın dostları olduğu yadsınamaz. Gerçeklerin kendisine iletildiğini düşünüyorum. Eski CHP milletvekili Mehmet Sevigen Kılıçdaroğlu'nun Deniz Baykal'ı ziyaretine ilişkin ziyareti Yeni Şafak'a emrivaki olarak nitelemiş. Baykal'ın Kılıçdaroğlu'nu desteklemediğini, defalarca randevu isteklerini geri çevirdiklerini, son olarak Kılıçdaroğlu'nun ağabeyinin vefatı nedeniyle zoraki bu görüşmenin yapıldığını açıklamıştı. Kılıçdaroğlu'nun Deniz Baykal ile zoraki görüşmesi aslında FETÖ kumpası ile görevinden istifa etmek zorunda kalan Baykal'ın kendisinden şüphe edip etmediğini test etmek için yapılmış olabilir. Zira CHP'den ihraç edilen Mehmet Sevigen'in CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu zor sorular yönelterek cevap vermeye zorlaması Kılıçdaroğlu hakkında bazı şüpheler taşıdığının açık işareti sanırım. Baykal'a yapılan kaset kumpası sonrası Kılıçdaroğlu'nun aday olduğunu hatırlatan Sevigen, aday ol diye sana kim baskı yaptı? Ekmelettin İhsanoğlu'nu kim getirdi? Enis Berberoğlu'na o kaseti sen mi verdin? Sen mi gönderdin gazeteye? Sorularını yöneltti. 75 sayfalık rapordaki kehanet gibi Türkiye'yi sarsacak öngörülerden biri 72. sayfadaki ifadelerdi. CHP liderinin Amerikan derin devletinin kontrolü altında olan Johns Hopkins Üniversitesi'ni seçmesi ise asla bir tesadüf değil. Zira Kılıçdaroğlu 30 Kasım 4 Aralık 2013 tarihleri arasında da aynı üniversiteye konuk olmuştu. Kılıçdaroğlu'nun icazet gezisinde ikinci kez Amerika derin devletinin kontrolündeki Johns Hopkins Üniversitesi'ni seçmesi bu ziyaretten neyi amaçladığı ile doğru orantılıdır. CHP liderinin o dönemde Gezi kalkışması ile ilgili sözler söyleyip Gezi'deki terör olaylarını halk direnişi gibi sözlerle savunması asıl amacını örtme amaçlıdır. Johns Hopkins Üniversitesi her ne kadar Kılıçdaroğlu'nun illegalini olsa da o üniversitenin daha derin bir yönü var. Kılıçdaroğlu CHP milletvekili iken Ekim 2008 tarihinde Johns Hopkins Üniversitesi'ne bağlı Amerikan İsveç merkezli Silk Road İpek Yolu Enstitüsü tarafından bir rapor hazırlandı.
Svante E. Cornell ve Halil Magnus Caravelli imzalı 75 sayfalık rapordaki kehanet gibi Türkiye senaryoları Türkiye'deki siyasetin dizayn edilmesi açısından dikkat çekiciydi. Raporun içinde Türkiye'yi sarsacak demokrasi dışı öngörülerden en önemlisi raporun 72. sayfasındaki ifadelerdi. CHP'den istifa etmeye ikna edilecek Deniz Baykal'a yolsuzluklar konusunda kamuoyunun dikkatini çeken Kemal Kılıçdaroğlu yer değiştirecek. CHP yeniden Avrupa tarzı bir sosyal demokrat parti olarak ortaya çıkacak. Ne ilginçtir, rapor yayınlandığında CHP Grup Başkan Vekili olan Kılıçdaroğlu tam 2 yıl sonra 2010'da FETÖ'nün kaset kumpasıyla devrilen Deniz Baykal'ın yerine o koltuğa oturuyordu. Görünüşe göre Kılıçdaroğlu Johns Hopkins Üniversitesi'ne 2013 ve 2022 yıllarında gitmiş görünüyor. Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı olacağı öngörüsü ve kumpasın 2008 tarihli olması Kılıçdaroğlu'nu aklamaz. Zira bu durum Kılıçdaroğlu ile FETÖ arasındaki ilişkinin çok daha derin ve üst düzeyde olduğunun açık işaretlerini veriyor. Önemli olan ise Kılıçdaroğlu'nun 2022 yılının son aylarında FETÖ ve ABD'nin derin yapılarından ne istediğidir sanırım. FETÖ Türk siyasetini dizayn etme hedeflerinin doğrultusunda CHP Genel Başkanı'nı değiştirmek için bundan tam 10 yıl önce düğmeye bastı. Dönemin CHP lideri Deniz Baykal'ı ve CHP milletvekili Nesrin Baytok'u yıllarca usulsüz bir şekilde dinleyen örgüt, son olarak 6 Mayıs'ta bazı internet siteleri üzerinden Baykal'a ait olduğu iddia edilen görüntüleri yayınladı. Böylece CHP'de yıllar sürecek değişimin temelleri atılmış oldu. Baykal 10 Mayıs 2010 tarihinde istifa ederken faillerin ortaya çıkmaması için çalışılan kumpasta dava 7 yıl sonra açılabildi. Elebaşı Gülen ile birlikte olayı soruşturan FETÖ'cü istihbaratçılar ve FETÖ'cü savcı Cemil Tuğtekin sanık olarak yargı karşısında hesap veriyor. Altılı Masa henüz Cumhurbaşkanı adayını belirlemedi ama Meral Akşener seçim kampanyasını başlattı. İYİ Parti az kaldı temalı bir kampanya yürütüyor. İlk seçim afişinde Meral Akşener'le birlikte Ekrem İmamoğlu yer aldı. Fotoğraf sanatı açısından afişte iyi bir derinlik yakalanmış. Afişte ön planda Akşener ama kitlelerin önünde Ekrem İmamoğlu yer alıyor. Orada obje Akşener ama asıl mesaj İmamoğlu üzerine kurulmuş vaziyette. Zaten adalet vurgusu yapılıyor. Benim de karşı çıktığım siyaset yasağı kararı üzerinden mesaj veriliyor. Meral Akşener bir de seçim videosu yayınladı. Meral Akşener'le başlayan video Ekrem İmamoğlu ile bitiyor. Saraçhane mitinginden görüntülerin kullanıldığı videoda Akşener'in Ekrem İmamoğlu'nun boynuna taktığı atkının yer aldığı bölümler özellikle seçilmiş. İYİ Parti'nin Ekrem İmamoğlu'lu seçim kampanyası başlatmasının birkaç açıdan üzerinde durulması gerekiyor.
Siyasi tarihimizde ilk kez bir parti seçim kampanyasını lideri ya da partisi üzerine kurmuyor. İyi Parti bir ilki daha başarıyor. Seçim kampanyasını CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu üzerine kuruyor. İmamoğlu'nun seçilmesinde İyi Parti'nin de büyük katkısı var ama nihayet itibariyle o CHP'nin belediye başkanı. Akşener, Ekrem İmamoğlu sadece CHP'nin değil bizim oylarımızla seçildiği için aynı zamanda İyi Parti'nin de belediye başkanı mesajı veriyor. Önümüzdeki videolarda Mansur Yavaş'la ilgili görüntüler kullanılırsa sürpriz sayılmasın. Akşener daha önce 2. Fatih'e benzettiği, yüzünde Rabbi Yesir gördüğünü söylediği Ekrem İmamoğlu'na Saraçhane sürecinde de büyük destek vermişti. Akşener'in desteği Kılıçdaroğlu'nu gölgede bırakınca CHP ile İYİ Parti arasında krize neden olmuştu. Saraçhane krizini çözmek için Akşener ile Kılıçdaroğlu Ahlatlıbel'de bir araya gelmişti. Ekrem İmamoğlu ile ilgili siyasi yasak kararı açıklandığında Meral Akşener, "Ekrem gel, yeni başlıyor" diyerek çak yapmıştı. Ekrem Gel süreci İYİ Parti'nin seçim kampanyası ile devam ediyor. Akşener seçim afişleriyle İmamoğlu'nu İYİ Parti'nin seçim kampanyasına dahil etti. Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesinde kritik tarih yaklaşırken Meral Akşener, Altılı Masa'ya Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili mesajını seçim afişi ve yayınladığı videoda veriyor. Adayım Ekrem İmamoğlu diyor. Cumhurbaşkanı adaylığında Kılıçdaroğlu'nun en büyük rakibi Ekrem İmamoğlu. Metropol'ün sahibi Özer Sencar, Medyascope'a verdiği röportajda Kemal Bey Meral Hanım'ı razı edemiyor. CHP diğer 4 küçük partiyle bu işi çözmeye çalışıyor. Başından beri Meral Hanım'ı razı edemedikleri için adayı açıklayamadılar demişti. Özer Sencar'ın tespiti yerinde. Kılıçdaroğlu Akşener'i ikna etseydi Kurban Bayramı'nda ya da CHP'nin kuruluş tarihi olan 9 Eylül'de adaylığını açıklayacaktı. Akşener'in olumsuz tavrı nedeniyle erteledi. Altılı Masa 26 Ocak tarihinde Akşener'in ev sahipliğinde toplanacak. Cumhurbaşkanı adayı belirlenmeyecek ama bir portre ortaya konulacak. Akşener hem 26 Ocak tarihli toplantı öncesinde hem de Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği Şubat toplantısı öncesinde Kılıçdaroğlu'na aday sen değilsin Ekrem İmamoğlu mesajını veriyor. İYİ Parti'nin seçim kampanyasında Ekrem İmamoğlu'nu kullanması CHP'de rahatsızlığa yol açtı. İkinci Saraçhane sendromu yorumları yapılmaya başlandı. Kılıçdaroğlu'nun en büyük rakibi olan İmamoğlu üzerinden mesaj verilmesi okların Akşener'e çevrilmesine yol açtı. Siyasi kulislerde bu durum Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında ikinci bir İmamoğlu zirvesine neden olur mu diye sorulmaya başlandı.